Bir buçuk sene boyunca bana her gün mesaj atmış bak. Her gün aralıksız.
Ne demiş?
Her gün işte ne yapıyorsun, işte nasılsın. Sonra bu bir süre sonra şeye falan dönüşmüş. Benle sevgili olmuş, benden ayrılma kavgası bulmuş. İşte sen benim arkadaşlarıma nasıl bunlardan bahsedersin, sen nasıl bir insan oldun? Şizofren gibi benle sevgili olup benden ayrılmış.
Şizofren gibi değil aşkım, şizofren direkt.
Komik geliyordu, <laughs> tamam mı? Hani benim haberim yok ya. <laughs>
Allah bereket.
Ondan sonra bu ciddileşmeye başladı işte. Benim olduğum yerlerdeki mekanları yazmaya başladı. Niye oraya gidiyorsun falan filan diye. Ben de dedim ki benim gittiğim yeri nereden biliyor? Tedirgin oldum tabii.
Story atmışsındır.
Ay story atmadığım halde de atıyorum. Mesela arkadaşlarımla dışarı çıkıyorum böyle ya da arkadaşımın evine gidiyorum. Sonra benim evimi falan bildiğini söyledi. Sonra ben de iyice gerildim.
Ben neredeyim?
Avukata verdim. Biz sevgili değildik o zaman. İki sene önce.
Ha, avukata verdin.
Evet.
Olsun, arkadaşınken de söyleyebilirsin böyle bir şeyleri.
Böyle şeyleri, mesajları kolay kolay avukata vermem ama avukatıma söyledim işte, dedim ki çok rahatsız oluyorum. Sonra kendi fotoğraflarını falan atmış bu. Sonra ben bunların hepsini S S'ledim. Avukata attım. Avukattan da şeye şikayette bulunduk. Bundan bir ay sonra adam gözaltına alındı. Tamam mı? Sonra beni şeye çağırdılar işte, ifadeye çağırdılar.
Ha bu bayağı gitti.
Dilekçe vermiş, evet. Ben bayağı peşine düştüm işte benden uzak dursun diye. Dilekçe vermiş.